Merhaba arkadaşlar, İnsan Fizyolojisi ünitesinde sindirim sistemi konusuyla birlikteyiz. Sindirim sistemi organları, enzimleri ve hormonları ile birlikte bazen karmaşık hale gelebilecek bir konu. Hatırlamakta zorlanabileceğiniz yerler olabiliyor. O nedenle size sindirim sistemini zihin haritası şeklinde bir tek kağıda sığdırılmış, bir A4'e sığdırılmış şekilde anlatmaya çalışacağım. Umarım işinize yarar, keyifle kullanabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, sindirim sistemi organlarından ilki ağız. Ağızın içerisinde dil, diş ve tükürük bezleri bulunur arkadaşlar. Ağızda mekanik sindirim, kimyasal sindirim ve emilim gerçekleşir. Ağızın iç kısmında pH 6.2 ile 7.4 arasında değişir. Neler emilir ağızda? Su, alkol ve ilaç emilimi gerçekleşir. Tükürük bezlerinden salgılanan tükürük sıvısının içerisinde amilaz, su, mukus, sodyum, kalsiyum, klor iyonlarıyla lizozim enzimleri bulunur. Mekanik sindirim dişlerle gerçekleşirken kimyasal sindirim tükürük bezlerinden salgılanan amilaz enziminin etkisiyle gerçekleşir. Amilaz enzimi karbonhidratlardan nişasta ve glikojene etki eder. Nişasta amilaz enziminin etkisiyle maltoz ve dekstrin adını verdiğimiz moleküllere dönüşür. Bu şekilde kimyasal sindirim, yani karbonhidratların kimyasal sindirimi ağızda başlamış olur. Dil hem konuşmaya hem tat almaya yararken aynı zamanda besinlerin arkaya geriye doğru gönderilip yemek borusuna gitmesini sağlar. Yemek borusunun başlangıç kısmı yutaktır. Yemek borusunda peristaltik hareketler gerçekleşir arkadaşlar. Boğumlanma hareketleriyle yemek mideye doğru ötelenir. Yemek borusunda mekanik kimyasal sindirim ya da emilim gerçekleşmez. Besinler yemek borusundan mideye geldiğinde midenin giriş kapısı olan pilordan içeriye doğru giriş gerçekleştirirler yutulduğumuzda. Midede mekanik sindirim, kimyasal sindirim ve emilim gerçekleşir. Emilim olarak da alkol ve ilaçların emilimi vardır. Aynı zamanda midede B12'nin emilimi için gerekli olan faktörler salgılanır. Besinler yutulduktan sonra mideye ulaştığında ya da besinlerin kokusu algılandığında, besin düşünüldüğünde mide besin geleceğini düşündüğü için mide kendisini uyarır. Ne ile uyarır? Mide tarafından salgılanan kan yoluna gönderilen gastrin hormonu tarafından uyarılır. Mide bezleri tarafından gastrin hormonu kan yoluyla taşınıp tekrar mideye gelir ve midedeki sindirimle ilgili görevli hücrelerin gerekli salgılayacakları enzimleri ya da maddeleri salgılaması için uyarır. Midede parietal hücreler, goblet hücreleri ve şef hücreleri bulunur arkadaşlar. Parietal hücreler hidrojen ve klor iyonlarını salgılarken goblet hücreleri mukus, şef hücreler ise inaktif enzim olan pepsinojeni salgılar. Pepsinojen arkadaşlar mide boşluğunda hidroklorik asitin etkisiyle birlikte aktif enzim olan pepsine dönüşür ve midede proteinlerin kimyasal sindirimi gerçekleşir. Proteinler pepsin etkisiyle büyük polipeptit parçalara dönüşürler. Midenin mide kasları tarafından çalkalanmasıyla kimyasal sindirim ve emilim de gerçekleşir. Daha sonra midedeki besinler parça parça ince bağırsağa gönderilecekler. Peki mide öz suyunda ne var? Mide öz suyunda mukus, pepsinojen, hidrojen ve klor iyonları, lap enzimi ve az miktarda da lipaz bulunur. Besinler ince bağırsağa geçerken kardiya kapısından geçerek ince bağırsağa gönderilirler. İnce bağırsakta da arkadaşlar aynı yemek borusunda olduğu gibi peristaltik hareketler mevcuttur. Besinler ince bağırsağa geldiğinde ince bağırsaktan arkadaşlar iki tane hormon salgılanır. Bunlardan bir tanesi sekretin, diğeri kolesistokinindir. Sekretin hormonu ve kolesistokinin hormonu ikisi birlikte üç tane organa etki ederler. Bunlardan bir tanesi karaciğer ve safra kesesi, diğeri de pankreastır. Safra kesesi koledok kanalıyla ince bağırsağa bağlanırken pankreas Wirsung kanalıyla ince bağırsağa bağlanır. Her ikisi birlikte Vater kabarcığına içindeki gerekli malzemeleri dökerler. Sekretin hormonu arkadaşlar karaciğere der ki safra üret. Aynı zamanda sekretin hormonu pankreasa der ki bikarbonat iyonlarını gönder. Böylece midedeki asidik ortamdan ince bağırsağa geçen besinler ince bağırsak mukozasına zarar vermesin, ortamı bazik hale getirsin. Kolesistokinin hormonu der ki safra kesesine safrayı salgıla. Safra safra kesesinden salgılanır. Koledok kanalı aracılığıyla Vater kabarcığına dökülür. Kolesistokinin pankreasa der ki sindirim enzimlerini gönder. Sindirim enzimleri ve bikarbonat iyonları da Wirsung kanalıyla Vater kabarcığına dökülürler. Peki pankreastan gönderilen sindirim enzimleri nelerdir? Amilaz, lipaz, tripsinojen, kimotripsinojen, karboksipeptidaz ve nükleazlar, DNA'ları ve RNA'ları parçalayan nükleazlar pankreas tarafından ince bağırsağa gönderilirler.
İnce bağırsak da kendi enzimlerini salgılar bu süreçte. İnce bağırsaktan salgılanan sindirim enzimleri neler? İnce bağırsaktan salgılanan sindirim enzimleri maltaz, sükraz, laktaz gibi karbonhidratları monomerlerine parçalayan enzimler, dekstrinaz, ağızda maltozla oluşan dekstrini parçalayan enzim, aminopeptidaz, enterokinaz enzimleri bulunur. Bununla birlikte tripeptidazlar ve dipeptidazlar da amino asitleri, proteinlerin yapı taşı olan amino asitlerin ortaya çıkmasını sağlarlar. Daha sonra besinler ince bağırsaktan kalın bağırsağa gönderilir. Kalın bağırsakta da arkadaşlar peristaltik hareketler devam eder besin artıklarının artık iletilmesi için. Kalın bağırsakta arkadaşlar sindirimle ilgili olarak sadece emilim gerçekleşir ama sindirimden oluşan monomerlerin emilimi değil, asıl emilim, besin monomerlerinin asıl emilimi ince bağırsakta gerçekleşir. Kalın bağırsakta sadece su, sodyum, klorür ve potasyum iyonlarının emilimi gerçekleşir. Kalın bağırsakta sindirimle ilgili enzim, hormon salgılanması söz konusu değildir. Mekanik ya da kimyasal sindirim kalın bağırsakta gerçekleşmez. Kalın bağırsak anüste dışarıya açılır. Dışkı olarak dışarıya açılır. Açılan dışkının, gönderilen dışkının yapısında bakteriler bulunur. Selüloz sindirilmediği için tuz, diğer sindirilmemiş besin artıkları dışkının yapısında bulunan malzemeler. Umarım yararlı olur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.